Bonjour à tous, herkese merhabalar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Sizleri çok özledim. Artık YouTube'da derslerimize başlıyoruz. Bugün size birkaç güzel haberle geldim. Hem dinleme egzersizi yapacağız hem de tamamen ücretsiz muhteşem bir eğitim hediye edeceğim sizlere. Ama öncesinde minik bir alıştırma yaparak hemen başlayalım. Hazır mısınız? Haydi başlıyoruz. Vous êtes prêts? Allez, c'est parti. Şimdi dinleme alıştırması yapacağız. Önce yazıları görmeyeceksiniz ve ardından da yazılara bakarak dinleyeceksiniz. Ve bunun üzerine konuşacağız, çevirimizi yapacağız, yeni kelimeler öğreneceksiniz. Şimdi ileri seviyedeyseniz benim söylediklerimi genel hatlarıyla anlamak temel hedefiniz olmalı. Ancak henüz yeniyseniz dinleme yaparken iki kurala dikkat etmenizi istiyorum. Bir, bildiğiniz kelimeleri yakalamaya çalışın. Zaten biliyorsunuz benim konuşmam içerisinde bunları yakalayın. İkincisi de bazen kelimeleri bilmiyor olabilirsiniz ama Türkçe'ye benzer veya tanıdık kelimeler gelebilir. Bunlara da dikkat edin diyelim. Ve lütfen dikkatlice dinleyin. Écoutez bien s'il vous plaît. Parler une langue sans apprendre la grammaire, c'est comme essayer de conduire une voiture sans apprendre à freiner ou à changer de vitesse. Vous pouvez essayer de rouler, mais vous finirez inévitablement par vous écraser. Apprendre les règles de grammaire et la prononciation correcte est la fondation de toute langue. Ne gaspillez pas votre temps en essayant de contourner ces étapes essentielles. Evet, birazcık hızlı olabilir dediğim gibi. Bunu ben normal bir okuma hızında okudum. Anlamadıysanız hiç sorun değil. Şimdi yazıları göreceğiz ve bir kere daha dinleyeceksiniz. Bu sefer de gözünüzle takip etmenizi istiyorum. Hem kelimeleri okurken takip edin hem de anlamı az çok anlamaya çalışalım lütfen. Zaten sonrasında konuşacağız üzerine. Parler une langue sans apprendre la grammaire, c'est comme essayer de conduire une voiture sans apprendre à freiner ou à changer de vitesse. Vous pouvez essayer de rouler, mais vous finirez inévitablement par vous écraser. Apprendre les règles de grammaire et la prononciation correcte est la fondation de toute langue. Ne gaspillez pas votre temps en essayant de contourner ces étapes essentielles. Evet, şimdi hızlıca çevirimizi yapalım ve sizlere muhteşem ücretsiz eğitim sürprizimden bahsedeyim. Hemen ilk cümlemize bakalım. Ne dedik? Parler une langue sans apprendre la grammaire. Çeviriyorum. Bakın, bir dili konuşmak. Parler une langue. Bir dili konuşmak. Nasıl konuşmak? Bir şey yapmaksızın. Sans apprendre la grammaire. Grameri öğrenmeksizin. Bir dili konuşmak. Devam ediyorum. C'est comme. Neye benzer diyor. Bakın şunun gibi diyeceğim. C'est comme diyor. Devamına bakıyorum. Essayer de conduire une voiture. Conduire une voiture araç sürmek demek. Essayer de başına koyduğum zaman araç sürmeye çalışmak diyor. Araç sürmeye çalışmaya benzer diyor. Nasıl araç sürmeye çalışmak? Sans apprendre à freiner.
Ou à changer de vitesse. Vites değiştirmeyi veya frene basmayı, fren kullanmayı, fren yapmayı bilmeden araç sürmeye benzer diyor. Şimdi yani cümlemizi bakın birebir cümleyi tekrar çevirelim. Grameri öğrenmeden bir dil konuşmak, fren yapmayı veya vites değiştirmeyi öğrenmeden araç sürmeyi çalışmaya benzer dedim. Peki devam edelim. Bir sonraki cümlemiz vous pouvez essayer de rouler. Bakın bu sefer conduire une voiture yerine direkt rouler diyorum. Yine aynı anlama gelecek, araç sürmek. Sürmeyi deneyebilirsiniz bakın. Sürmeyi deneyebilirsiniz. Mais ancak vous finirez inévitablement par vous écraser. Bakın écraser kaza yapmak anlamına geliyor. Inévitablement kaçınılmaz olmasından bahsediyor. Finir par dediğim zaman yani kaçınılmaz son gibi düşünün. Sürmeyi deneyebilirsiniz ancak kaza yapmanız kaçınılmazdır şeklinde çevirebiliriz. Bir sonraki cümlemize bakalım. Apprendre les règles de grammaire et la prononciation correcte est la fondation de toute langue. Bakın burada hemen çevirerek başlayalım. Apprendre, öğrenmek fiili. Les règles de grammaire, gramer kurallarını öğrenmek. Ve neyi öğrenmek? Et la prononciation correcte, doğru telaffuzu öğrenmek. Est la fondation, temelidir. Neyin temelidir? De toute langue, herhangi bir dilin temelidir. Yani ne dedik? Gramer kurallarını ve doğru telaffuzu öğrenmek herhangi bir dilin temelini oluşturur diyoruz. Ne gaspillez pas votre temps en essayant de contourner ces étapes essentielles. Şimdi buradan ne gaspillez pas, bakın bir emir cümlesi, olumsuz bir emir cümlesi. Ne diyor? Ne gaspillez pas votre temps. Vaktinizi boşa harcamayın diyor. Vaktini boşa harcamak. Bakın ne gaspillez pas votre temps. Nasıl harcamayın? En essayant de, bir şey yapmaya çalışarak. Ne yapmaya çalışarak? Contourner ces étapes essentielles. Burada contourner fiili etrafında dolanmak demek. Araç örneğiyle uyumlu olması için böyle bir fiil seçtim. Bu gerekli adımların etrafında dolanmayı deneyerek vaktinizi boşa harcamayın diyor. Yani bu gerekli adımların etrafında dolanarak vaktinizi boşa harcamayın. Şimdi etrafında dolanmayın. Yani bu gerekli adımların artık yapın. Doğru gramer, doğru telaffuz. Bunlar önemli diyor. Şimdi sizlere iki tane güzel haberim var. Birinci haberim. Tek kelime bilmeseniz bile 4 ayda sizi Fransızlarla konuşturmaya başlayacak bir platform kurduk. Önceden KEP olarak adlandırdığımız bu platformumuz bundan sonra Uplearner adını aldı. Her birimizin en üst düzeyde öğrenen kişiler olmamız için bu şekilde büyük bir değişikliğe gittik. Son derece heyecanlıyım bu uygulama için. Sitemizi uplearner.org adresinden inceleyebilirsiniz ve artık adım atma vakti geldiyse eğitime katılabilirsiniz. Şimdi ikinci haberim ise yıllardır beni takip eden, herkesle paylaşıp, sosyal medyada paylaşıp her zaman bana destek olmaya çalışan Öğrencilerim için tamamen ücretsiz bir eğitim hazırladım. Hepinize binlerce kere teşekkür ediyorum. Bu teşekkürümü de sizlere eğitimle etmek istedim. Ücretsiz bir telaffuz eğitimi hazırladım. Tam bir saatte Fransızca her şeyi okuyabilir hale geleceksiniz. Eğitime erişmek için uplearner.org sayfasından ücretsiz telaffuz eğitimi sayfasına girebilirsiniz. Hemen menüde göreceksiniz. Şu anda ekranda görüyorsunuz. Yine yorumlara ve açıklamalar kısmına da link ekliyorum. Oraya da tıklayarak doğrudan ulaşabilirsiniz. Sadece çok kısa bir süreliğine bu eğitim tamamen ücretsiz. Mail adresinizle kaydolup hemen başlayabilirsiniz. Eğitim içerisinde de yine ekstra sürprizlerim olacak. Bugüne kadar hep bizimle olduğunuz için teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Buradan derslere yine devam edeceğiz her zamanki gibi. Görüşmek üzere. À bientôt.